Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim muhallebi tarifi arkadaşlar. 1 litre sütü kabıma aldım. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Nişasta ve un karışımını kabıma aldım, ilave ettim. Çırpıyorum. Tamamen pürüzsüz bir şekilde çırptım. Ve tenceremi ocağa alıyorum. Göz göz olana kadar muhallebimi pişiriyorum. Muhallebimi pişirdim. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket şekerli vanilin. Karıştırıyorum şekeri. Vanilin eriyip tereyağı eriyene kadar. Muhallebimin vişne sosunu hazırlıyorum. Yazdan hazırlayıp buzluğa kaldırdığım vişnelerim vardı. Vişnelerimi kaynattım. Kaynatmış olduğum sudan 2 su bardağı vişne suyu, toz şeker, nişastayı koyu kıvam alana kadar pişiriyorum ocakta arkadaşlar. Vişne sosum hazır. İçerisine çekirdekle çıkartılmış yarım su bardağı vişne taneleri ekliyorum. Karıştırıyorum şöyle. Vişne sosum hazır. Muhallebimi kaselere almıştım arkadaşlar. Biraz oda ısısına gelmesini bekledim kabuk tutması için. Soğumadan vişne sosunu ilave edersek iki muhallebi sıcak olduğu zaman karışacağı için görüntüsü hoş olmaz. Biraz oda ısısına geldikten sonra vişneli sosumuzu muhallebimizin üzerine alıyoruz. Görüntüsü çok güzel. Hem tatlı hem ekşi bir arada. Şöyle kaldırayım kenara. Ben yarım su bardağı vişne tanesi kullandım ama siz daha fazla ilave edebilirsiniz. Bir su bardağına yapabilirsiniz.